Ben Ersin Eryılmaz, Elazığ'dan El Aksa Platformu adına ve Doğu Anadolu bölgesini temsilen Anadolu Sivil Toplum Platformları adına bugün Ankara'da buluştuk. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ziyaret ettik ve orada pazar günü yapacağımız e, Anadolu'dan Meclise, Meclisten Gazze'ye acil insani yardım koridorunun açılmasına dair yürüyüşe bir çağrıda bulunduk. Çünkü Gazze direnişi şu anda en kritik bir noktada bulunuyor ve soykırım insanlık tarihinde belki görülmemiş bir vahşetle sergileniyor. Orada iki milyon insan açlıkla ölmek tehlikesiyle yüz yüze. Bu tehlikeyi ortadan kaldıracak somut adımların atılması, hemen atılması noktasında bir yürek yangınımız var. İnşallah bunu ifade etmek ve yetkililerimizin hemen yapabilecekleri her şeyi yapması noktasında bir çağrıda bulunmak için pazar günü toplanacağız. Güven Park'tan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yürüyeceğiz. Yüreği Gazze için yanan Anadolu'nun dört bir tarafındaki bütün kardeşlerimizi o yürüyüşe davet ediyoruz.